Kayıkçı Gılgamış'a, "İşte şu kıyıda gördüğün Utnapiştim," dedi. Utnapiştim de gelen tekneye bakıyor. Teknede neden yabancı biri var? Bildiğim biri değil bu kişi. Yok hayır, bildiğim biri değil, boşuna bakıyorum diye düşündü. Kayıkçı ve Gılgamış karaya yanaşıp indiklerinde Utnapiştim hemen onların yanına geldi ve Gılgamış'a, "Sen kimsin? Neden perişan haldesin? Neden yüzün gözün toz çamur içinde? Üstün başın yırtık pırtık? Nedir bu halin? Niçin geldin buraya?" diye soruları sıraladı. Gılgamış da diğerlerini anlattığı gibi başından geçen her şeyi olduğu gibi anlattı. Utnapiştim Gılgamış'a şöyle konuştu. Bütün bu sıkıntıları, yolculuğunun zorluklarını anlattın ama hala buraya neden geldiğini söylemedin. Gılgamış, ölüm korkuttu beni. O kadar yol geçtim, o kadar şeyle karşılaştım. Dolanıp durdum ama aklımdan çıkmadı kardeşimin başına gelen. Dönüp dolaşmadığım yer kalmadı. Aşılmaz dağları aştım, bütün denizleri geçtim. Uyku nedir bilmedi yüzüm. Ayılar öldürdüm. Sırtlanlar, aslanlar, kaplanlar, geyikler ve daha birçoğunu. Postlarını giyip etlerini yedim. Zaman üstüne zaman geçti. Yine de korkum geçmedi. Tüketti beni. Onun için sana geldim. Çünkü sen ölümsüzlüğe kavuşmuşsun. Onu nasıl aldın? Utnapiştim Gılgamış'ın yüzüne acıyarak ve diğer taraftan da bu asla gerçekleşmeyecek isteği için alaycı bir ifadeyle ona baktı. Ne geçti eline? Böyle kendini hırpalayıp acı çekmene değdi mi? Uzak ölümü kendine yakınlaştırmaktan başka ne verdi sana bu yolculuk? Ah Gılgamış, insan soyu kırılmalı, tıpkı sazlıktaki bir kamış gibi. Ne güzel kızlar, ne yiğit adamlar göçtü gitti. Ölüm acımasızdır. Senin yiğitliğine, gücüne, kuvvetine, güzelliğine, bilgine hiçbir şeye bakmaz, kırıp geçirir. İnsan var olduğundan beri ölümün tutsağıdır. Tanrılar bize yaşamı ve ölümü birlikte vermişler. Her şeyin bir sonu var, insanın da öyle. Elden ne gelir ki? Gılgamış söze girip şöyle konuştu. Tamam, dediğin doğru ama bakıyorum da senin benden bir farkın yok. Bir zamanlar benim gibi ölümlüymüşsün. Hatta ölümsüz olmana rağmen benim kadar gücün kuvvetin bile yok. Lütfen söyle Utnapiştim. Nasıl girdin tanrılar toplantısına? Ölümsüzlüğü nasıl aldın? Utnapiştim, dur da beni dinle diye araya girdi. Gılgamış, bu büyük bir sır. Fakat madem ki bu kadar zorluklar aşıp kimsenin gelemeyeceği bu yere kadar geldin, o sırrı sana açıklayacağım. Gılgamış bunun üzerine ölümsüzlüğe kavuşacağım diye heyecan içerisinde Utnapiştim'i dinlemeye başladı.
Fırat Nehri kıyısındaki Şuruppak şehrini biliyorsundur. Bu şehir çok eski bir şehirdir. Vaktiyle tanrılar orada yaşarlardı. Bir gün tanrıların babası gök tanrısı Anu, yeryüzü tanrısı Enlil, onların temsilcisi Ninurta ve vezirleri Ennugi toplanmışlar. Gizlilik üzerine yemin eden bilgelik tanrısı Enki de aralarındaydı. Bu dördü tüm insanlığı yok etmek için dünyaya bir tufan göndermeye karar vermişler. Bu durum Enki'nin hiç hoşuna gitmemiş. Fakat çoğunluk bu karara uyduğundan sesini çıkarmamış. Ben de o sırada evimde tanrılara dua ediyordum. Birden bir ses duyar gibi oldum. Önce aldırmadım. Fakat sonra fısıltı halinde tekrar duydum o sesi. Şöyle diyordu. Sazdan duvar, kamıştan duvar. Dinle beni sazdan duvar, dinle beni kamıştan duvar. Duyuyor musun beni Şuruppak'ın adamı, Ubartutu'nun oğlu? Hemen duvara yanaşıp büyük bir heyecanla, "Evet duyuyorum, kimsin sen, nesin?" diye seslendim. O sözünü sürdürmeye devam etti. Ben bilgelik tanrısı Enki'yim. Bu benim için büyük bir şerefti. Yüce Tanrı Enki benimle konuşuyordu. Olacak şey değildi ama olmuştu. Dinliyorum sizi ey yüce Enki dedim. Utnapiştim. Tanrılar toplantısında bütün yaratılanların yok edilmesine karar verildi. Bu karara engel olamadım. Senin dualarını duyunca sana seslendim. Şimdi söyleyeceklerimi dikkatlice dinle. Ne kadar malın mülkün varsa sat ve hepsini büyük bir gemi yapmak için harca. Sakın tereddüt etme. Malını mülkünü düşünme. Canını kurtarmaya bak. Çok korkmuştum. Ne diyeceğimi, ne yapacağımı bilmiyordum. Yüce Enki, buyruğunuza canım feda. Hemen ne gerekiyorsa yaparım. Fakat halkıma ne diyeceğim? Tanrılarımız tufan gönderecek, ben de kurtulmak için gemi yapıyorum desem alay ederler. Hatta beni öldürmek isteyen bile olabilir, dedim. Enki de bana şöyle dedi. Ey Utnapiştim, olur da dediğin gibi bir şeyle karşılaşırsan onlara de ki, Tanrımız Enlil'in bana çok kızdığını öğrendim. Bu yüzden bu şehirden uzaklara, Tanrımız Enki'nin yanına Apsu'ya gideceğim. Hem ben gidince Enlil toprağınıza bereket yağdıracak. Sürü sürü kuşlar, sepet sepet balıklar bahşedecek size. Öyle bol ürünler verecek ki sofranızda hiçbir şey eksik kalmayacak. Ben bu duruma çok şaşırmıştım. Bir tanrı bana yalan söylememi teklif ediyordu. Ne yapabilirdim ki? Sonuçta tanrı buyruğu. Herhalde bir bildiği vardır dedim ve ertesi sabah gün ağarır ağarmaz insanları etrafıma toplamaya başladım.
Onlara Yüce Enki'nin sözlerini aktardım. Onlar da bana gemi yapmam için ne gerekirse sağladılar. Gencinden yaşlısına, yoksulundan zenginine kadar ihtiyacım olan her şeyi getirdiler. Ve böylece hemen işe koyuldum. Önce geminin planını yaptım. Alanı bir iku yani üç bin altı yüz metrekareydi. İç bölmeleri iki kez on iki ninda yani bin dört yüz kırk, dış yüzeyi ise on iki kez on iki ninda yani sekiz bin altı yüz kırk metrekareydi. Gılgamış Utnapiştim'i şaşkınlıkla dinliyordu. Bir tarladan daha büyük bir gemi yaptınız demek. Hayal etmek bile güç geliyor. Sonra ne oldu peki? Sonra ise geminin böğrüne takozlar çaktım. Gerekli donanımı bir güzel düzenledim. Alt ve üst güverteleri eşit büyüklükteydi. Hepsini yedişer bölmeye ayırdım. Ambar kısmı da dokuz bölme oldu. Geminin dış kısmını su geçirmesin diye yağladım, ziftledim. İnsanlar karınca gibi düzenli bir şekilde çalışıyorlardı. Onların bu halini görünce tufanda yitip gidecekleri aklıma geldi. Üzüldüm. İçten içe tanrılara kızdım. Ama elden ne gelirdi ki? Onlara elimden geldiğince iyi davrandım. Her gün öküzler, koyunlar kestirdim. İşçiler bir ırmağın suyu kadar şarap ve türlü türlü içkiler içtiler. Yedinci günün sonunda gemi bitmişti. Gemi suya indirilmeye hazır olunca onlara bir şölen düzenledim. İçkiler içildi, çalgılar çalındı, şarkılar söylendi. Herkes doyasıya dans etti. Sonra gidip yıkanıp temizlendim. İyice dinlendim. Gılgamış Utnapiştim'i şaşkınlıkla dinliyordu. Yedi günde o koca gemiyi nasıl yaptınız? Suya nasıl indirdiniz? Gılgamış'ın bu şaşkınlığı Utnapiştim'i keyiflendirmişti. Doğrusu gemiyi suya indirmek hiç de kolay olmadı. Onu kaydırmak için her yanına kütükler koydurdum. Herkes gemiyi olanca güçleriyle itti ve gemi suya yavaşça salındı. Ertesi gün varımı yoğumu, gümüş, altın ne varsa gemiye götürdüm. Evcil hayvanlardan büyük küçük hepsini, hısım akrabalarımı, yaban hayvanlarını, ustaları, zanaatkarları gemiye bindirdim. Güneş tanrısı Şamaş bana dedi ki, ey Utnapiştim, rüzgar ve yağmur başlar başlamaz gemiye bin ve kapıları sıkıca kapat. Onun söylediği gibi gece birdenbire hava değişti. Fırtınayla birlikte yağmur yağmaya başladı. Hemen gemiye gidip kapıları sıkıca kapattım. Derken geldi çattı uğursuz zaman. Sabah ortalık ağarmaya başladığında gökyüzüne kara bulutlar yığıldı. Ortasında fırtına tanrısı Adat gürleyip duruyordu. Tanrı sözcüleri Sullat ve Haniş de onun önünde duruyorlardı.
Yeraltı tanrısı Nergal yeri göğü tıkadı. Böylece suyu ne toprak çekecekti ne de buharlaşıp göğe yükselecekti. Ortalığı gündüz gibi aydınlatan şimşekleri göğü yararcasına gümbürdeyen gök gürlemesi izlemişti. Güney rüzgarları ve savaş tanrısı Ninurta da gücünü olabildiğince gösteriyordu. Yıkım artık kaçınılmazdı. Anunnakiler ve cehennem tanrıları öz alevleriyle bütün ülkeyi tutuşturdular. Adad öldürücü sessizliğini göğün her yerine boydan boya yaydı. Küçücük bir ışığı dahi karanlığa gömdü. Testi gibi kırıldı yeryüzünün temelleri. Utnapiştim sözünün devamını getiremedi. Yüzünde sanki o anı tekrar yaşıyormuş gibi bir ifade vardı. Başını öne eğip derin bir iç çekti. Gözlerinden yaşların süzüldüğünü gören Gılgamış hiçbir şey söylemeden sessizce bekledi. Kendisi de bu anlatılanlardan öyle etkilenmişti ki ölümsüzlüğün peşinde olduğunu bile unuttu. Utnapiştim gözlerindeki yaşları silip sözlerine devam etti. Ah Gılgamış, dehşet bir andı. Yeryüzü o kadar karanlığa gömülmüştü ki kimse kimseyi göremiyordu. Hatta tanrılar bile hiçbir şey göremez olmuşlardı. Kendi yarattıkları tufandan korkup yukarıya kaçtılar. Gök tanrısı Anu'nun yanına kaçıp köpekler gibi kıvrılıp yattılar. Tanrıça İştar'ı görmeliydin. Doğum sancısı çeken kadınlar gibi inleyip duruyordu. Tanrılar ecesi pişmanlıkla söyleniyordu. Lanet olsun o güne, Tanrılar kurulunda kötü sözler ettiğim güne lanet olsun. Kullarımın yok olmasına nasıl razı oldum? Denizi balık yumurtaları gibi doldursunlar diye mi yarattım onları? Fırtına ve yağmur altı gün yedi gece boyunca hiç durmadı. Tufan suları tüm ülkeyi kapladı. Yedinci gün geldiğinde fırtına sona erdi. Deniz sakinleşti. Tufan kesildi. Geminin penceresini açtım. Yüzüme ışık geldi. Temiz hava çarptı. Ortalığa baktığımda ortalık sessizdi. İnsanlar, hayvanlar, bütün canlılar çamura dönüşmüşlerdi. Bu durumu görünce olduğum yere çöktüm. Ağlamaya başladım. Biz kurtulmuştuk ama diğerlerine yazık değil miydi? Bütün her şey, zorluklarla meydana getirilen şehirler yerle bir olmuştu. Tanrılar bütün bunları ne diye yok etmişti? Bir türlü aklım almıyordu. Denizin her yönüne bir kara parçası bulma umuduyla baktım. Bir gün, iki gün derken yedinci güne kadar öylece bekledim. Yedinci gün gelince belki bir kara parçası bulur diye dışarı bir güvercin saldım. Fakat konacak bir yer bulamayıp geri döndü. Bu defa da bir kırlangıç salıverdim. O da konacak yer bulamadı, geri döndü. Sonra bir karga yolladım. Karga konacak bir yer bulduğundan geri dönmedi ama ortalıkta bir şey görünmüyordu.
Sonra ötelerde bir kara parçasının yükseldiğini gördüm. Gemi o yana doğru sürüklendi ve bir karaya, Nizir Dağı denen dağa oturdu. Sonra karaya çıktım. Bütün canlıları dört bir yana saldım. Tanrılara kurbanlar kestim. Dağın doruğunda sunu hazırladım. Her yana yedişer kap içinde tütsü koydum. İçlerine sedir, mersin kokulu bitkiler ufaladım. Tanrılar hoş kokuyu aldılar. Sinekler gibi üşüştüler sununun yanına. Tanrılar ecesi İştar gelir gelmez, Tanrı Anu'nun onu sevindirmek için lacivert taşından yonttuğu gerdanlığı salladı ve şöyle konuştu. Ey buradaki tanrılar! Bugüne kadar şu lacivert taşından gerdanlığımı unuttuğumu gördünüz mü? Bu gerdanlığı unutmadığım gibi bugünü de unutmayacağım. Buyursun tanrılar bu sunudan paylarını alsınlar. Ancak Enlil sakın gelmesin, yaklaşmasın yanımıza. Çünkü bu tufanı düşüncesizce salıp kullarımı yok etmeye kalkışan odur. Ama Enlil çıka geldi. Gemiyi ve gemiden çıkanları görünce öfkeden deliye döndü. Bunları kim kurtardı? Kim haber verdi bunlara? Tek bir canlı bile sağ kalmamalıydı. Bu ahmaklığı kim yaptı? Diye öfkeyle söyleniyordu. Oğlu savaş tanrısı Ninurta babasına dönerek, kim olacak? Böyle bir işi Tanrı Enki'den başka kim yapabilir? Dedi. Enki hemen söze girdi ve dedi ki, Ey tanrıların en bilgesi! Hiç düşünmeden bu tufanı nasıl salabildin? Bu nasıl bir düşüncesizliktir? Söyle bana. Günahı olan günahının karşılığını alsın. Baş kaldıranların cezası verilsin. Öldürmeye ne gerek var? İnsanların vahşi hayvanlar tarafından öldürülmesi bu tufandan daha iyidir. Salgın hastalıklar yayan yeraltı tanrısı Nergal'in insanları kırıp geçirmesi bu tufandan çok daha iyidir. Tüm ülkenin kıtlıkla boğuşması bile daha iyi. Ben tanrıların sırrını açığa çıkarmadım. Sadece Utnapiştim'e bir düş gördürdüm. Olacakları öyle öğrendi. Şimdi git konuş Utnapiştim'le. Bunun üzerine Enlil gemiye geldi. Benim ve karımın elinden tuttu. İkimizi de dışarıya çıkarıp aramıza girdi. Alınlarımıza elini koydu. Bizi kutsadı ve dedi ki, Utnapiştim eskiden insan soyundandı. Şimdi o ve karısı biz tanrılara benzesin. Gitsin uzağa yerleşsin, ırmakların döküldüğü yere. Böylece beni ve karımı alıp uzağa yerleştirdiler. Irmakların döküldüğü bu yere.